Peki bu şahıs gerçekten pedofili miydi yoksa yalan mıydı? Hayır, gerçekten aldattı mı? Herkese selam, ben Koruto. Biliyorum böyle bir video çekmeyecektim. Aslında artık bazı şeyler çok fazla haddini aştı. Ben de bu ilgili video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve tekrardan söylüyorum, benim Türkçem iyi olmadığını da söylemek isterim. Olay nasıl başlıyor? Aslında Adonis olayından başlamıyor. Aslında olay on beş Ekim iki bin yirmi dört video tarihinde Bilek Gücü adlı bir YouTuber'dan başlıyor aslında olay. Ve bu da Sniper yüz kırk bin kupa olduğunda Hayya yedi yirmi dört oynasa da işte böyle böyle falan tarzı diyor. Belli ki Hayya'nın zoruna gittiydi bu video. Ve zoruna gitme sebebi Hayya'nın Sniper ile kavgalı olmasıydı. Ama Bilek Gücü ha, Sniper ile kıyaslamış. Aslında Bilek Gücü bu videoyu yaparken Hayya Sniper ile kavgalı olduğunu da bilmiyordu aslında. Bunu da söylemek isterim. Bilmediği için öyle yapmış, videoyu atmış yani. Artık haberi yoktu bu kavgadan. Bu da Bilek Gücü haksız bulmuyorum. Yine de Hayya haksız buluyorum. Çünkü Bilek Gücü Bilek Gücü zaten o dediğim gibi o videoyu yaparken Sniper ile kavgalı olduğunu bilmiyordu. Hayya da gidip zoruna gitti. Hani şöyle dese Hayya, tamam sen bilmiyor musun? Böyle kapatabilirdi olayı da ama bunu yapmak yerine olayı uzattı. Bir sonraki videoda Hayya bir tane video paylaşıyor. İşte Bilek Gücü şöyle şöyle falan diyor. Böyle konuşuyordu. Sonra Bilek Gücü bununla ilgili bir video çekiyor. Öyle konu uzattı gitti maalesef. Hemen Bilek Gücü'nü size video izleteyim.
Artık şu noktadan sonra, bakın şu noktadan sonra hiç mi, e, sıralamada uzun süredir Hayra'yı konuşmuyordum ben. Şu noktadan sonra Hayra sabah akşam oynasa, yedi yirmi dört oynasa, hatta bir günde e, elli saat bile oynasa gibi imkansız. Artık Sniper'ı e, geçmesinin imkanı ve mümkünatı yok. Çünkü e, bu adam
İşte bu videoyu herkes yanlış anlamış. O Bilek Gücü diyor ki yedi yirmi dört oynasa, elli saat bile oynasa Hayya yine geçemez diyordu. Peki gerçekten ne demek istemişti? O sezonda Sniper kasarken evet geçemezdi. Ben de böyle diyorum. Sadece o sezonda Hayya yedi yirmi dört oynasa da geçemeyecekti. Biz başka sezonlarda kastetmiyoruz biz. Biz o sezondan kastetmiştik. Ve Hayya da gitti zoruna e, gittiği için bununla ilgili bir video yaptı. Ve Hayya yeni sezonda dünya birincisi olduğunda gitti Bilek Gücü'ye dedi ki aha dünya birincisi oldum ne oldu falan tarzı dedi ve egoluk yaptı. İşte bu da Hayya haksız oluyor. Çünkü Bilek Gücü orada Sniper'ı geçemez dediği de o sezondan kastetmişti. Olay o kadar uzadı ki çok gereksiz uzadı. Hep kitleler birbirine saldırdı. Hep birbirine cevap verdiler. Hep birbirini eleştirdiler. Ve son video, son konu ve son olay on üç Kasım iki bin yirmi dört tarihinde Hayya'nın kanalında bir tane abisi video paylaşıyor ve abisi burada diyor ki işte açıklamasını yapıyor ve olay kapanıyor.
Ve Adonis tarafından tekrar olay açılıyor. Niye açılıyor? Çünkü Adonis o kadar sinirlenmiş ki Hayya onun annesine, bacısına her şey küfür ediyordu. Ama öyle bir gün falan değil. Tam yıllardır küfür ediyordu veya aylardır. Ve Adonis takipçilerine gerçek yüzünü göstermek için bir tane video paylaşıyor. Hayya'nın gerçek yüzü diye yirmi bir Ocak iki bin beş tarihinde böyle bir video paylaşıyor. Ve Hayya orada S S'lerine falan işte mesajlar falan gösteriyorlar. Orada her şey oluyor, her şey bitiyor. Peki Adonis burada ne yapmak istemiş? Videonun başlığı gördüğün gibi Hayya'nın gerçek yüzü diye bir tane başlık var. Orada Hayya ile ilgili her şeyi gösterdi. Yani takipçilerine gerçek yüzünü göstermek istemişti Adonis. Adonis artık zoruna gidiyor çünkü Hayya onu dediğim gibi çok küfür ediyordu. Evet, ben bu videoda yine Hayya'yı haksız biliyorum. Zaten o videoyu izledim sonuna kadar. Her şeyde dikkatli dinledim. Hatta bir kez değil, iki kez değil, üç kez veya dört kez izledim. Öyle dinledim ki her şeye baktım. Hayya tarihlerine falan hepsi Hayya haksız çıkıyor ilk başlarda. Ondan sonra Adonis yayına da işte Hayya küfür ediyordu. Aslında Hayya yine haksız çünkü Hayya ilk başta ona küfür ettiği için o da ona küfür ediyor karşılık olan. Mesela düşünsenize bir insan karşılık küfür etmez mi? Mesela bir insanı düşünelim. Mert diyelim. Mert Ali'yi küfür ediyor. İşte sen malsın falan diyor. Ali de ona mal diyor. Değil mi? Karşılık veriyor. Ha işte aynı şekilde olay böyle gidiyor. Yani bu da Hayya yine haksız oluyor. Ve olay o kadar uzadı ki uzatmasıyla bitmiyor. O kadar fazla ifşa çıktı ki Hayya'nın hakkında. Peki Hayya buna karşılık verdi mi? Hayya kendini savundu mu video hakkında? Hayır. Çünkü Hayya kendi haksız olduğunu da biliyor. Ve sadece oyuna ilgili bir tane konuşma yapıyor. Mesela diyor ki ben yüz yetmiş beş kupayım veya işte şöyleyim ben böyleyim işte sizden iyi oyuncuyum diyor. Tamam. Hayya Adonis'ten iyi oyuncu. Hepimiz biliyoruz. Ama Hayya karakter konusunda çok kötü bir insan, bunu da söylemek istiyorum. Mesela bir sürü ifşalar çıktı. Bu ifşalar hepsini biliyor musunuz bilmiyorum. Mesela Naz diye bir tane kız var, Hayya'nın sevgilisi. Peki Naz'ı aldattı değil mi? Peki Hayya bununla ilgili bir açıklama yaptı. İşte ben aldatmadım falan diyor. Biz arkadaş olarak yaptık diyor. Ulan arkadaş yaptıysan niye ismin Hayya Melek? Niye? Bana bir ismini açıklasın. Direkt insan niye bunu yapar? Ve Melek on altı on yedi yaşında bir kız. Ben onun yüzünü bile gördüm. Bunun yüzünü koymak mümkün olsaydı koyabilirdim. Ama artık işte ihlal olduğu için koyamıyorum maalesef. İşte gör, dediğim gibi niye böyle bir şey yapıyor? Oğlum siz salak mısınız? Melek de apayrı bir salak bir kız, haberiniz olsun. Çünkü Hayya yirmi dört yaşında, Hayya da apayrı bir salaktır. Çünkü Hayya yirmi dört yaşında veya yirmi üç yaşında tam olarak bu yaşlarda bir civarı. Melek on altı ve on yedi yaş arasında. Bu yaş arasında çok büyük bir, çok büyük bir fark var değil mi? Niye, ne oluyor o zaman bu? Pedofil olarak geçiyor maalesef.
Hayır, bundan ne kadar savunma yapsa da hiç kimse inanmayacaktı. Bazıları da inanmıştı. İnananlar da hepsi salaklı, haberiniz olsun. Çünkü Hayır ismini direkt melek koydu ve arasına bile pembe kalp koydu. Pembe kalp koyduğu için direkt bu da sevgili olduğunu hitap etmek istemiş. Yani bu da direkt pedofil olarak geçiyor, haberiniz olsun. Ha, sevgili olmasa bile bir insan yirmi dört yaşında ve on altı yaşlı bir kızla birlikte yaşıyor diyelim. Hadi böyle bir düşün, düşünme yapalım. Sevgili olmasa da bile yine pedofil olarak geçiyor, haberiniz olsun yani. Ne olursa olsun hep her zaman pedofil olarak geçmiştir. Ha, bazıları diyecek ki hadi bir insan yirmi dört yaşında diye kız kuzeni on altı yaşında. Hadi kuzen dese hiçbir şey demeyeceğim. Çünkü hep hep birlikte tanıyorlar, onlar hep akraba olmuşlar. Ama diyorum ki hiç kuzen değil, hiç ailenizden biri değil, hiç tanımadığınız bir kızdan kastediyorum. Mesela yanına düşün ki bir adam yirmi dört yaşında değil mi? Ve küçücük bir kız on altı yaşında. Küçücük lan, küçücük on altı yaşında, on yedi yaşında, tamam mı? Bunun yanında sakallı yirmi dört yaşında bir adam duruyor yanında. Böyle birlikte geziyorlar. Düşünsenize. Çok ilginç gelmez miydi aklınıza? İşte pedofili böyle oluyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Böyle pedofili olur mu diyecek olursanız işte cevabınız almış oldunuz. Az önceki videoda neyden bahsettim? Yani sevgili olmasa, arkadaş olsa bile yine pedofil olarak geçiyor. Ve, ve yine bir başka bir konuya geçiyor ve hıyar yine bir tane videoda şey diyor. O kopardığın hıyar sana kız arkadaşına ve çevrende kimler varsa sokacağım diyor. Ulan hıyar sana ve kız arkadaşına diyor. Yani Adonis'in sevgilisine bahsediyor. Ulan kız on beş yaşında veya on altı yaşında. on altı yaşında bir kıza küfür ediyor. Oğlum yirmi dört yaşında bir adamsın. Sen niye gidip on, on yedi, on altı, on beş yaşında bir kıza küfür edersin ki? Oğlum siz ne kadar salak bir el adamsın ya. Yezih herif seni. Geri zekalı. Bak kız on beş yaşında la, on beş yaşında. Sen kaç yaşındasın? yirmi dört yaşında bir adamsın ha ya. Ve sen gidiyorsun ki o hıyarı sana sokacağım diyorsun değil mi? Sen yezi bir herifsin ya. Yezil. Şimdi küçük çocuklar için bir tane daha açıklama yapacağım ve çocuklar veya e, kaç yaşında olursunuz e, yedi ve on dört yaş arasında bir çocuk var. Hatta yedi on üç yaşında bir çocuk arası diyorum. yedi on üç yaş çocuklar arasında bir tane açıklama yapmak istiyorum. Şimdi Hayya iyi oyuncu, herkes biliyor değil mi? Sen diyorsun ya Hayya Adonis da iyi oyuncu, Hayya haklı. Böyle diyorsunuz değil mi? Tamam bak. Hayya e, oyunculukta Adonis da iyi. Bunu herkes biliyor. Bak bunu kendileri kabul ediyor mu? Ediyor. Biz neyden bahsediyor? Hayya karakter konusundan bahsediyor. İnsanın karakterinden. Mesela insan terbiyesi, ahlaklı, işte her şey, hemen hemen her şey. İnsan küfür etmesi, işte seni, sizin hoşunuza gitmesi değil mi? İşte siz şimdi anne babanız yanında küfür etse, böyle ağır küfür etseniz anneniz ve babanız hiçbir zaman hoş karşılamayacak değil mi? İşte olay böyle başlıyor. İşte olay böyle gidiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Ee, hayır, biz karakter konusundan bahsediyoruz. Oyunculuktan bahsetmiyoruz. Neyse ki bir videonun sonuna geldik ve görüşmek üzere.